Evet arkadaşlar, bugün dersimizde işçi havuz problemlerini göreceğiz. Burada bilmemiz gereken bazı şeyler var. Bir işçi, yani bir işi, birinci işi tek başına A saatte bitirebiliyorsa 1 saatte 1 bölü A'sını bitirir. Yani bir işin tamamı 10 saatte bitiyorsa 1 saatte 1 bölü 10'unu bitirir. 2 saatte 2 bölü 10'unu bitirir. 3 saatte 3 bölü 10'unu bitirir. Dolayısıyla T saatte T bölü işin tamamını bitirir. İkinci işçi tek başına B saatte bitirebiliyorsa bir işi 1 saatte 1 bölü B'sini bitirir. Diyelim ki ikinci işçi yalnız başına bir işi ev yapmaya başlıyor. Boyama işini 20 saatte yapıyor. 1 saatte 1 bölü 20'sini, 2 saatte 2 bölü 20'sini, 3 saatte 3 bölü 20'sini. Dolayısıyla T saatte T bölü 20'sini bitirir. İkisi birlikte ne yapıyoruz? Birlikte olduğu için arkadaşlar birbirine yardım ediyorlar, kosuluyorlar, ekliyorlar. 1 bölü A artı 1 bölü B 1 saatesini bitirir. T saatte de yani 1 bölü A artı 1 bölü B çarpı T'sini bitirir. Eğer işin tamamı bitiyorsa arkadaşlar işin tamamı 1 demektir. Eğer işin tamamı değil de 3'te 1 ise arkadaşlar 1 bölü A artı 1 bölü B T saatte 1 bölü 3'ünü bitirir. Ya da 1 bölü 2'sini bitirir. Bu şekilde ilerleyebiliriz. O zaman ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? İşin tamamı bitiyorsa T saatte 1 bölü A artı 1 bölü B çarpı 1 bölü A artı 1 bölü B çarpı T eşittir 1 olur. 3'te 1'i bitiyorsa arkadaşlar yine çarpı T, T saatte 1 bölü 3 demektir. 2 bölü 5'i bitiyorsa arkadaşlar T saatte 2 bölü 5 şeklinde yazılır. Havuz problemleri de arkadaşlar benzer mantıkla çözülür. Ne diyor? Ahmet Ali bir işi 6 saatte, Salih de aynı işi 12 saatte tek başlarına bitirebilmektedir diyor. Buna göre Ali ile Salih'in bu işi birlikte kaç saatte bitirirler diyor. İşin tamamı bitmesi gerekiyor arkadaşlar. Ali 6 saatte bitiriyorsa Ali 1 saatte 1 bölü 6'sını bitirir. Salih de 1 saatte 1 bölü 12'sini bitirir. İkisi birlikte 1 bölü 6 artı 1 bölü 12'sini T saatte işin tamamı bitecek. Eşittir 1. İşin tamamının bitmesi ne demektir arkadaşlar? 1 demektir. Yarısının bitmesi 1 bölü 2 ve benzer şekilde ilerleriz. Burada payda işlemesi yapmamız gerekir. 2 ile 1 ile payda işledik. Yukarısı 2 artı 1'den 3 bölü 12 çarpı T eşittir 1. Dolayısıyla 3T eşittir 12 oldu içler dışlar çarpımından T eşittir 4. Yani Ali ile Salih ikisi birlikte kafa kafaya verip işi 4 saatte birlikte bitirebiliyorlar arkadaşlar. Ayşe tek başına bir işi x saatte yapıyor. Beyza tek başına 2x saatte yapabilmektedir. İkisi birlikte aynı işi 6 saatte yapabildiklerine göre x kaçtır diye soruyor arkadaşlar. O zaman Beyza, Ayşe tek başına x saatte yapıyorsa Ayşe 1 saatte işin 1 bölü x'ini yapar. Beyza da tamamını 2x saatte yapıyorsa o da 1 saatte 1 bölü 2x'ini yapar. İkisi birlikte aynı işi 6 saatte bitiriyorlarmış arkadaşlar. Yapabildiklerine göre çarpı 6 eşittir 1. Burada da yine payda işlememizi yapmamız lazım. 2 ile 1 ile payda işledik. Dolayısıyla yukarısı 2 artı 1'den 3 bölü 2x çarpı 6 eşittir 1. Yani ne oldu arkadaşlar? Yukarısı 18 bölü 2x eşittir 1. Dolayısıyla 2x eşittir 18, x eşittir 6 olarak çıkıyor arkadaşlar. Buradan x'i soruyordu. X'imiz 6. 2, 6 saatte yaptığına göre 3 kere 6 18, yanlış bir şey yapmadık. Evet. 2x eşittir 18, pardon. 2x eşittir 18 ise x eşittir 18'i 2'ye böldüğümüz zaman 9. Şıklarda zaten 6 cevabı yoktu arkadaşlar. Evet. Ömer ile Eyüp birlikte Ömer ile Eyüp'ün birlikte 4 günde bitirdikleri bir işi Eyüp tek başına 20 günde bitirebilmektedir. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Ömer x saatte bitirsin, Eyüp de y saatte bitirsin. Ömer 20 günde bitirdiği için arkadaşlar Ömer'inki belli. O zaman Eyüp'e y x saatte bitirsin diyelim. 1 bölü 20 artı 1 bölü x çarpı ikisi birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? 4 günde bitiriyorlar. İşin tamamı bittiği için karşıya ne yapıyoruz? 1 yazıyoruz. Buradan sonrasında arkadaşlar denklem çözümü yapıyoruz. Yani isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Buradaki 4'ü karşıya da atabilirsiniz. Yani paydaya 1 bölü 20 artı 1 bölü x eşittir 1 bölü 4 diye düşünebilirsiniz. Buradan 1 bölü 20'yi karşıya atarsak 1 bölü x eşittir 1 bölü 4 eksi 1 bölü 20. Payda işlemesi yapıyoruz. 5 ile 1 ile. Dolayısıyla 1 bölü x eşittir 5 eksi 1 bölü 20. Yani 1 bölü x eşittir 4 bölü 20. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4x eşittir 20, x eşittir 5 olarak çıkıyor. Cevabımız nedir? Ömer bu işi tek başına bu şartlarda 5 günde bitiriyor veya 5 saatte 5 günde bitiriyor arkadaşlar. Cevabımız 5. İlker bir işin 1 bölü 9'unu 2 günde bitiriyor. Arkadaşlar 1 bölü 9'unu 2 günde bitirirse 9 bölü 9'unu tamamını kaç günde bitirir arkadaşlar İlker? 9 çarpı 2 18 günde bitirir. Sedat da arkadaşlar Sedat da aynı işin İlker işin tamamını 18 günde, Sedat da işin tamamını 3 çarpı 3'ten 9 günde bitirir. İkisi birlikte bu işin tamamını kaç günde bitirir diyor arkadaşlar. 1 bölü 18 artı 1 bölü 9 çarpı ikisi birlikte t günde, t zamanda işi bitirecekler ve işin tamamının bitmesi 1 demektir. Yine payda işlemeleri yapıyoruz. 2 ile 1 ile 1 artı 2 yukarısı 3 oldu. Aşağısı 18 çarpı t eşittir 1. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3t eşittir 18 olur. Buradan t eşittir 6. Yani ikisi birlikte işin tamamını bu şartlarda, bu çalışma hızlarıyla, bu tempoyla 6 günde bitirebiliyorlar arkadaşlar. Ahmet bir işi Ahmet günde 2 saat çalışarak 3 günde bitiriyor. O zaman günde 2 saat çalışarak 3 günde bitiriyorsa toplam kaç saatte bitirmiş olur arkadaşlar? 3 çarpı 2 6 saatte bitirir Ahmet. Yani 6 saat mesai harcar. Mehmet günde 3 saat çalışarak 4 günde bitirdiğine göre Mehmet de ne oluyor arkadaşlar? 3 çarpı 4'ten 12 saatte işi bitiriyor. İkisi birlikte bu işi ne kadar zamanda yapabilirler? Kaç saatte yapabilirler? 1 bölü 6 artı Ahmet'in bitirme süresi 6 olduğu için bir günde 1 bölü 6'sını yapar. Mehmet'in süresi 12 olduğu için arkadaşlar 1 saatte 1 bölü 12'sini yapar. İkisi t saatte işin tamamını bitirecek. Tamamını bitirecekse arkadaşlar sonucu 1 alıyorduk hatırlarsanız. Yine payda işlemesi yapıyoruz. 2 ile 1 ile 2 artı 1 bölü 12 çarpı t eşittir 1. 3t eşittir 12 oldu. Dolayısıyla t eşittir 4. Yani ikisi birlikte bu çalışma temposuyla sabit hızlarla 4 saatte bitiriyorlar arkadaşlar. İki musluktan birisi bir havuzu 12 saatte dolduruyormuş. Diğeri de 18 saatte dolduruyormuş. 4 bölü 9'u doluymuş arkadaşlar. Şöyle bir görsel çizelim arkadaşlar. Bir tanesi yalnız başına 12 saatte dolduruyor. Diğeri de 18 saatte. Fakat havuzun 4 bölü 9'u dolu. 4 bölü 9'u dolu. Ne kadar boş? 5 bölü 9 boş. Yani doldurulacak kısım havuzun 5 bölü 9'u. İkisi birlikte kaç saatte doldurur diyor. Birinci havuzun 1 saatte akacağı su miktarı 1 bölü 12 artı ikincisi de 1 bölü 18 çarpı t saatte havuzun 5 bölü 9'unu dolduracaklar. Çünkü 4 bölü 9'u dolu olduğu için dolması gereken kısım 5 bölü 9. Burada payda işlemesi yapıyoruz arkadaşlar. 18'de 12 36'a eşitlenir. Dolayısıyla burası 3 ile burası 2 ile payda işlendiği zaman 3 artı 2 bölü 36 çarpı t eşittir 5 bölü 9 demektir. Şurası arkadaşlar yukarısı 5t bölü 36 oldu. Aşağısı da 5 bölü 9 oldu. Şu 5'ler gitti, birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yaparsak 9t eşittir 36 oldu. Ve buradan t de 4 olarak çıktı. Yani bu iki musluk bu kapasiteyle havuzun kalan kısmını, yani 5 bölü 9'luk kısmını ikisi birlikte 4 saatte bitirirler, doldururlar. İlhan, Ayhan ve İlhan bir daireyi tek başlarına sırasıyla 6 ve 8 günde boyamaktadırlar diyor. İkisi birlikte bu boyama işinde 3 gün çalıştıktan sonra kalan işi tek başına İlhan kaç günde bitirebilir? Arkadaşlar, Ayhan bir günde 1 bölü 6'sını boyar. 3 günde 3 bölü 6'sını. Ayhan bu şekilde boyuyor. İlhan bir günde 1 bölü 8'ini boyar. 3 günde 3 bölü 8'i. O zaman şimdi hem Ayhan hem İlhan üçer gün çalıştıkları için 3 bölü 6 artı 3 bölü 8'i bitti. Geriye kalan işte İlhan tek başına çalışacağı için İlhan x gün daha çalışacak. X çarpı 1 bölü 8 çalıştı ve işin tamamı bitmesi gerekiyor. Yani soruyu çözerken bu şekilde çözeceğiz. Paydaları kaçta eşitlenir arkadaşlar? 6 ile 8, 24'te eşitlenir. Dolayısıyla burası 4 ile, burası 3 ile, burası 3 ile payda eşitlenecek. 4 kere 3 12, 3 kere 3 9 artı 3x bölü 24 eşittir 1. Şurası ne etti arkadaşlar? 21 etti. 21. 21 artı 3x eşittir 24. Dolayısıyla 3x eşittir 3, x eşittir 1. Evet. Burada ne olmuş oluyor arkadaşlar? İlhan tek başına kaç günde bitirebilir? Kalan işi İlhan tek başına bir gün çalışırsa arkadaşlar bitirmiş oluyor. Çünkü daha önce İlhan ve Ayhan işin çoğunu bitirdiği için geriye çok az bir iş kalıyor. Onu da İlhan kısa sürede bitirmiş oluyor. Bir günde bitiriyor. Evet, yeni bir soruya daha geldik arkadaşlar. Yeni sorumuz da şu şekilde.
Bir işi tek başına Ali 10 saatte, Can 18 saatte bitirebilmektedir. Can bu işte tek başına 4 saat çalıştıktan sonra Ali ile birlikte kalan işi kaç saatte bitirebilirler? Arkadaşlar Can bu işte tek başına önce yalnız başına 4 saat çalışmış. O zaman 4 çarpı 1 bölü 18'ini Can bitirdi işin. Sonra Ali yanına geldi. Ali'nin bitirme hızı 10 günde 10 saatte 1 bölü 10. Can da 1 bölü 18. İkisi birlikte Ali ile Can ikisi birlikte T saat daha çalışacaklar ve işi bitirmiş olacaklar arkadaşlar. Burada arkadaşlar payda şurası nedir? 4 bölü 18 demek 2 bölü 9 demektir. Bu 2 bölü 9 sadeleştirsek karşıya atıyorum. Burada da payda işlemesi yapalım. Nerede eşitlenir paydamız? 90'da mı eşitlenir? Evet. Burası 9 şeyle 9'da, burası 5 ile en yakın 90'da eşitlenecek. Ne oldu? 9 artı 5, 14 bölü 14T bölü 90 eşittir 1 eksi 2 bölü 9. Burada payda yani tekrar çıkarma işleminden dolayı şu 2 bölü 9'u karşıya attık. 14 ile 90 sadeleşir mi? Evet sadeleşir. 2'ye böldüğümüz zaman 7T bölü 45 oldu. Eşittir. Burada da 9'dan 2 çıktı. 7 bölü 9 oldu. Şuradaki 7'ler birbirini götürdü. O zaman 9T eşittir 45. T eşittir 5. Ne oluyor? Can önce kendi başına, yalnız başına 4 saat çalıştı. Daha sonra kalan işi ikisi birlikte Can'la Ali 5 saat daha çalışarak bitirdi. İşin toplam bitme süresi kaç deseydi 4 artı 5 diyecektik ama ikisinin birlikte bitirme süresi dediği için de sadece 5 olmuş oluyor. Bir işin hızı ile işi bitirme süresi ters orantılıdır. Mesela şöyle diyelim arkadaşlar. Kapasitesi K olan bir insan 18 saatte bitirirse kapasitesi 3K olan bir insan aynı işi yani veya kapasitesini 3 katına çıkarırsa ne kadar zamanda bitirir? Yani buradan K çarpı 18 eşittir 3K çarpı X'ten nedir? X'imizi 6 saatte bulundur, yani çözeriz. Yani kapasitemiz artarsa arkadaşlar işin bitme süresi azalır. Hızımız artarsa süre azalır. Birbirleriyle ters orantılıdır. Burada sorumuz şu arkadaşlar. Bir makine bir işi 18 saatte bitirmektedir. Bu makinenin iş yapma kapasitesi 3 katına çıkartılırsa aynı iş kaç saatte bitebilir diyor. Kapasitesi arkadaşlar, kapasitesini bilmiyoruz. K kapasite ile 18 saatte yapabileceği bir işi 3K kapasite ile x saatte yapacak demektir. Dolayısıyla buradan x'imiz nedir? 6'dır arkadaşlar.
Önceki kapasitesinin, bazen şöyle sorularda şöyle de geliyor arkadaşlar. Kapasitesini 3 kat artırırsa derse buna ne yapacağız? Yani K artı 3K diyeceğiz. Yani toplam kapasite. Katına çıkarmakla artırmak aynı şey değildir arkadaşlar. O tür sorulara dikkat edelim. O tür sorularda takılabiliyoruz. Mehmet bir işin yarısını 6 saatte yaptıktan sonra işin diğer yarısında hızını 3 katına çıkarıyor. Arkadaşlar burada şöyle yapacağız. İşi iki part halinde yapıyor. Yarısı 6 saat. Yarısı bitmiş arkadaşlar. Diğer yarısı normal kapasiteyle 6 saat olması gerekirken, yani K kapasiteyle 6 saatte yapacağı işi kapasitesini ya da hızını 3 katına çıkararak 3K çarpı x saatte bitiriyor. Dolayısıyla buradan x'imiz ne oldu arkadaşlar? 2. Yani ikinci yarısında da hızını artırdığı için zamanı düşmüş oluyor. Yani 6 saat yarısını yaptı. İkinci yarısında hızını artırdıktan sonra 2 saat yaptı. Toplamda işimizin tamamı 8 saatte bitmiş oldu arkadaşlar. Bir ustanın kapasitesi çırağın kapasitesinin 3 katıymış. Yani usta 3 tane çırak kapasitesinde iş yapıyormuş. 3 katı iş yapıyormuş. Sonra ne oluyor arkadaşlar? 2 usta 2 saat çalışarak usta çarpı 2 artı 3 saatte 3, yani çırak da 3 saat çalışmış. 3 çırak. İkisi toplam 18 çift ayakkabı yapmış arkadaşlar. 18 çift ayakkabı yaptı. Buna göre çırak kaç çift ayakkabı yapmıştır? Usta gördüğümüz yere 3Ç yazarsak arkadaşlar 3Ç çarpı 2 artı 3Ç eşittir 18. Burası 6Ç oldu. Burası 3Ç topladık. 9Ç eşittir 18. Dolayısıyla Ç nedir arkadaşlar? 2. Yani bu 18 ayakkabıdan 3 tanesini çırak yapmış arkadaşlar. Bir havuzu A musluğu tek başına 3x saatte. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir havuz çizelim arkadaşlar. A musluğu bu tek başına 3x saatte dolduruyormuş. B musluğu da 4x saatte dolduruyormuş. Tabandaki C musluğu da ne kadar da 12 mi? Evet, 12x saatte boşaltmaktadır. Bu 3 musluk birlikte açıldığında boş havuz 4 saatte doluyormuş arkadaşlar. Dolduranlar kim? A ve B. 1 saatte 1 bölü 3x'ini doldurur. Diğeri 1 saatte 1 bölü 4x'ini doldurur. Boşaltan da 1 saatte 1 bölü 12x'ini doldurur. Hepsi birlikte açıldığında 4 saat sonra havuz dolduğu için çarpı 4 eşittir 1. Havuzun tamamının dolması işin tamamının bitmesi gibidir. Yani 1 demektir. Burada payda eşitlemesi yapmalıyız. Burası 4 ile, burası 3 ile ve burası 1 ile payda eşitlenir. 4 artı 3 eksi 1 bölü 12x Çarpı 4 eşittir 1. 4'ten 3 çıktı. 4 artı 3 7, 1 çıktı 6. 6 çarpı 4 bölü 12x eşittir 1. Dolayısıyla 12x eşittir 24 olduğu için x eşittir 2'dir. Cevabımız 2 oluyor. Yani birinci musluk tek başına havuzu 6 saatte, ikinci musluk 8 saatte, üçüncü musluk da 24 saatte. Diğerleri dolduruyor, 24 saatte dolu musluğu boşaltıyor. Sorusu 16 metreküp su alabilen bir depoyu tek başına A musluğu 8 saatte, B musluğu 12 saatte doldurabilmekte. Deponun dibinde bulunan C musluğu ise bu deponun tamamını tek başına 12 saatte boşaltmaktadır. Depo boşken 3 musluk birlikte açıldığında deponun tamamı doldurduğuna göre A musluğu kaç santimetre küp su akıtmış olur? Arkadaşlar 1 bölü A musluğu nedir? 8 saatte doldurduğu için 1 bölü 8. B musluğu 1 bölü 2. Bunlar dolduran olduğu için ekliyoruz ama C musluğu boşaltan olduğu için çıkarıyoruz. 1 bölü 24. Ne yapıyor arkadaşlar? T saatte 3'ü birlikte dolduran boşaltan havuzu doldurmuş oluyor. Neticede havuz doluyor. Payda işlemesi yapacağız. 3 ile, 2 ile, 1 ile. Dolayısıyla 3 artı 2 eksi 1 bölü 24T eşittir 1 olmuş oluyor. Yani şurası nedir? 4T bölü 24 eşittir 1. T eşittir 6 saat. 6. Yani bu muslukların hepsi 6 saat açık kalıyor. O zaman şöyle yapalım. A musluğu ne kadar su akıtmıştır diye soruyor. A musluğu 8 saatte 16 metreküp doldurursa yalnız başına 1 saatte 2 metreküp doldurmuş oluyor. O zaman A musluğu 6 saatte 6 çarpı 2 12 metreküp su akıtmış oluyor havuz arkadaşlar. A musluğu 12 metreküp su akıtmış oluyor. B musluğunu bulmak istersek arkadaşlar, B musluğu da bakın arkadaşlar, B musluğu şöyledir. B musluğu 12 saatte ne kadar dolduruyormuş? 16 metreküp dolduruyormuş. O zaman 1 saatte ne kadar doldurur? 16 bölü 12. 6 saatte ne kadar doldurur? 6 çarpı 16 bölü 12. Şurayı sadeleştirdik. Burada 2. Demek ki B musluğu da 8 saat su akıtıyormuş. Benzer şekilde C musluğuna bakarız. C musluğu. Cevabımız bu arada arkadaşlar 12 metreküp, onu bir şey yapalım. Ekstradan çözüyoruz. C musluğu nedir? 24 saatte 16 metreküp dolduruyormuş. O zaman 1 saatte 16 bölü 24'ünü doldurur. 6 saatte de 6 çarpı 16 bölü 24'ünü doldurur. Sadeleştirdik. 6'ya böldük 4. Yani C musluğu da 4 litre doldurmuş oluyor. Yani 4 metreküp. 20 bakın arkadaşlar 12, 8 daha 20. C musluğu boşalttı. 20'den 4 çıktı. 16 metreküplük havuz dolmuş oldu.
Bir işi Yavuz 12 saatte, Emre 16 saatte yapabilmektedir. Yavuz 3 saat, Emre 4 saat çalışırsa işi ne kadar biter? Evet arkadaşlar, Yavuz 1 saatte 1 bölü 12'sini bitirir. Yavuz 3 saatte de 3 bölü 12'sini. Emre 1 saatte 1 bölü 16'sını, 4 saatte de 4 çarpı 1 bölü 16'sını bitirir. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Burası 1 bölü 4, burası da 1 bölü 4 oldu. Ne oldu? İşin yarısı bitmiş oldu. Yani 1 bölü 2'si bitmiş olur. İkisi bu şekilde çalışırsa işin yarısı biter arkadaşlar. Evet, üçüncü musluğun ne kadar iş aldığını vermemiş arkadaşlar. Ona x diyelim. Birinci musluk 1 bölü 4. İkinci musluk boşalttığı için eksi 1 bölü 12. Üçüncü musluk da 1 bölü x. Üçü birlikte ne yapıyormuş arkadaşlar? 3 saate dolduruyor. Çarpı 3. Havuzun tamamının dolması demek arkadaşlar. İşin bitmesi demektir. Dolayısıyla 1 olarak kabul ediyoruz. Payda işlemesi yapalım arkadaşlar. Şöyle diyeceğiz burasını. 3 bölü 4 eksi 3 bölü 12 artı 3 bölü x eşittir 1. Burada payda işlemesi yaparsak şu ikisini eşitleyelim, karşıya atalım arkadaşlar. Burayı 3 ile burayı 1 ile eşitledik. 9 eksi 3 bölü 12 artı 3 bölü x eşittir 1 diyoruz. Burası ne oldu? 6 bölü 12, 1 bölü 2 demektir. 3 bölü x eşittir 1 eksi 1 bölü 2 oldu. 3 bölü x eşittir 1 bölü 2 olur. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir 6. Yani 3. havuzumuz, bu 3. musluğumuz bu havuzu tek başına doldurmaya kalksaydı 6 saatte doldurmuş olacaktır. Okan bir işin 5 bölü 6'sını 10 günde, Hakan aynı işin 3 bölü 5'ini 12 günde bitirebilmektedir. İkisi birlikte bu işi kaç günde bitirir? Arkadaşlar 5 bölü 6'sını 10 günde bitiriyorsa tamamını kaç günde bitirir? Ne yapacağız arkadaşlar? 5 bölü 6'sı 10 günde ise işin tamamı x gündedir. İçler dışlar çarpımı yaparsak 5 bölü 6 x eşittir 10'dur. Her tarafı 5'e böldüğümüz zaman burası 2, içler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir 12. Yani Okan 12 günde bitiriyor arkadaşlar işi. Benzer şekilde Hakan ne yapıyoruz arkadaşlar? 3 bölü 5 H diyelim. Kaç günde bitiriyormuş? 12 günde bitiriyormuş. Dolayısıyla ne yaptık? 3'e böldük her tarafı 4. Hakan da tek başına içler dışlardan 20 günde bitiriyor. İkisi birlikte ne kadar zamanda bitirir derse arkadaşlar 1 bölü 12 artı 1 bölü 20 çarpı T günde işin tamamı biter. Payda işlemesi yapacağız arkadaşlar. Nerede işlemi paydamız? 12 ile 20'nin şeyi 60'ta eşitleniyor galiba. Evet, burası 5 ile burası 3 ile arkadaşlar. Payda işlemesi yaptığımız zaman 8 bölü 60 T eşittir 1. Dolayısıyla T eşittir 8T eşittir 60. T eşittir 60 bölü 8.
60 bölü 8 yaparsak ne eder arkadaşlar? 15 bölü 2, yani 7,5 günde ikisi birlikte bu işin tamamını bitirmiş oluyorlar. İki işçiden birincisi 2 gün, ikincisi 4 gün çalıştığında işin 1 bölü 10'u. Birincisi 3 gün, ikincisi 1 gün çalıştığında 1 bölü 15'i bitiyor. Buna göre iki işçi bu işin tamamını kaç günde bitirir? Arkadaşlar birinci işçiye ne diyelim? A işçisi diyelim. İkinci işçiye de B işçisi diyelim. O zaman birinci işçi 2 gün çalıştığı zaman 2 bölü A'lık iş yapar. İkinci işçi 4 gün çalıştığı zaman 4 bölü B'lik iş yapar. İşin 1 bölü 10'u bitmiş olur. Birincisi 3 gün çalışırsa arkadaşlar 3 bölü A'sı, ikincisi de 1 gün çalışırsa 1 bölü A'sı biter. Dolayısıyla 1 bölü 15'i bitmiş olur. İkisi birlikte dediğine göre arkadaşlar bunları, pardon şurası B. Alt alta topladığımız zaman ne oldu arkadaşlar? 5 bölü A artı 5 bölü B'si 1 bölü 10 artı 1 bölü 15 oldu. Burada arkadaşlar 1 bölü A artı 1 bölü B çarpı 5 parantezini alırsak, 5 parantezini alırsak, şurada arkadaşlar payda işlemesi yaptık. 10 ile 15'in ortak paydası nedir arkadaşlar? Kaçta eşitlenir? Bu 2 ile 5, bu da 3 ile 5. Burası 3 ile, burası 2 ile 30'a eşitliyoruz. 5 bölü 30 etti. Şuradaki 5'lerimiz gitti. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? 1 bölü A artı 1 bölü B çarpı burası eşittir 1 bölü 30 demektir. Şuradaki 30 çarpımı olarak gelirse 1 bölü A artı 1 bölü B çarpı 30 eşittir 1. Yani ikisi birlikte 30 günde arkadaşlar bu işi bitirebiliyorlar. Bir musluk bir havuzu 12 saatte doldurmaktadır. Musluğun akış hızını %20 artırdığında aynı havuz kaç saatte dolar? Arkadaşlar şöyle %100 kapasiteyle 12 saatte dolan bir havuz kapasite %20 artırılırsa %120 kapasiteyle ne kadar zamanda dolar demek istiyor. Şu yüzdeleri silebiliriz arkadaşlar. Yani yüzdeleri silebiliriz. Sıfırları sildik her iki taraftan. 12'leri sildik. Buradan 12'yi sildik. O zaman x'imiz ne oldu arkadaşlar? Kapasitemizi artırırsak 10 saatte doldurmuş oluyoruz. Ali bir işi 12 günde, Osman aynı işi 16 günde yapmaktadır.
Beraber işe başladıktan 4 gün sonra Osman işi bırakıyor. Geriye kalan işi Ali tek başına yapıyor. Tek başına kaç günde yapar? Arkadaşlar Ali bir işin yani bir günde 1 bölü 12'sini, Osman da 1 bölü 16'sını yapar. Bunlar 4'e gün birlikte çalıştığı için 4 bölü 12'sini Ali bitirmiş olur. 4 bölü 16'sını da Osman bitirmiş olur. Osman işi bıraktığı için geriye kalan işi Ali yapmak zorunda. Ali de T gün çalıştı. T çarpı 1 bölü 12 çalıştı. İşin tamamı bitti. Burası 1 bölü 3 demektir. Burası 1 bölü 4 demektir. Artı T bölü 12 eşittir 1. Şurada şu ikisinde payda işlemesi yapıyorum. Çünkü diğerleri 12 olduğu için burası 4, burası 3. Payda işlediğimiz zaman 7 bölü 12 artı T bölü 12 eşittir 1. 7 artı T eşittir 12'dir. O zaman T nedir arkadaşlar? 5. Yani Ali 5 gün daha çalışırsa işin tamamı bitmiş oluyor.